Nefertiti'niz geldi. Sesler sesler. Fısıltılar fısıltılar. Evet neflerim. Bu sesler ne söyler? Bu sesler çok şey söylüyor. Bu fincan fokurduyor. Şimdi aklınızdaki kişi, bir kişi buna arkasını dönmüş, gitmek istediği yollar var. Ama arkasını dönen kişinin arkasından baka kalmış. Yani böyle öküzün trene baktığı gibi baka kalmış. Bakın arkasını dönmüş. Dişil ve eril kendinize göre alın. Gitmek istediği yollar var ama çetrefilli. Ona bir kapı açılacak ama bu kapıyı görmüyor bu kişi. Bakalım mı? Bu kişiye büyük bir haber geliyor. Haber geliyor. Bu yola gitmek istiyor ama yol kapalı. Çünkü dediğim gibi iki kişi birbirine arkasını dönmüş. Bakalım. Bakalım mı? Evet neflerim. Şöyle söyleyeyim. İster beraber olduğunuz, ister evli olduğunuz kişi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kişi şurada mutlu olduğu anlara bakıyor. Beraber olduğu kişi bir başkasıyla beraber. Hatta bir değil iki kişi. Yani aynı dişi ama başkalarıyla beraber. Yani hayalleri suya düşmüş. Şu an bu kişi başkasıyla beraber. Ve bu öküzün trene baktığı gibi bakıyor. Neflerim. Aslında daha öncesi var bunun. Bununla berabermiş. Uzun vadede bir ilişki düşünmüş belki de. Ama şimdi aslında bu kişi kendini çok şey göstermiş, cefakar göstermiş. Ben süperim, ben iyiyim, bak bu kişi evli. Bu kişi ya da beraberliği var. Bu kişi kendini öyle bir göstermiş ki kendini çok farklı göstermiş. Bu bununla uzun vadede beraberliğimiz olur. Evli olsam bile seninle uzun vadede bir beraberlik devam ederiz diye düşünmüş. Ama şu an karalara bağlamış. Çünkü buradaki kişi kendini çok farklı tanıtmış. Yanlış kişiye nasıl derler, taşı yanlış kişiye oynamış.
Şu an bu kişi burada büyük bir karamsarlığa bağlamış. Benimle olman gerekirken benimle benimle derken bu kişinin ailesi var, çocukları var, eşi var. Ama hala bundan medet umuyor. Bu zaten yolunu çevirmiş gitmiş. İstiyor ki tekrar beraber olsun, tekrar konuşsun. Ben seni uzun vadede biliyordum. Hani sen cefakardın, hani benim eşimden daha iyiydin ya da beraber olduğum kişiden daha iyiydin. Ne oldu da arkamı döndün? Yani bu alacağını almış bundan, yediğini yemiş. Şimdi başka maceralara yol almış. Bu kişi bundan nankörlük görmüş açıkçası. Çok büyük hayalleri varmış. Yalanlar, yalanlar. <clears throat> Sen kendi ailene yalan atarsan, sen kendi ailenin rızkını buna yedirirsen olacağı bu. Ki kendi dişisi de çok iyiymiş aslında. Ve ailesini askıya almış. Yani ailesini bir kenara demiş ki burada dur. Ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Bunun üzerine bir sürü hayaller kurmuş ama puf olmuş. Ve zorunlu kalmış ailesine geri dönüş. Evet neflerim. Burada bir masa var, ortak masa, bir toplantı var. Hani tabii ki ailesi de biliyordur bunun neler karıştırdığını. Ama bundan sonra kendi ailesine dönmek zorunda kalacak. Çünkü hayatında bütün bu saçma sapan şeyleri bitirecek. Çünkü kişi kendini yanlış tanıtmış. Ben cefakarım, ben şeyim, ben bak sana eşinden daha iyi bakarım, ben sana şunu yaparım, ben sana bunu yaparım. Fos. Bütün hayaller püf olmuş gitmiş. Şimdi burada ortak bir masa toplantısı var. Kendi aralarında görüşmeleri var. Ve diyor ki artık kendi şeyimi kabuğuma çekileyim. Çünkü hastalıklarla uğraşıyor. Neflerim. Büyük bir dağ var. Yani bu köprüsü var. Geçeceği köprüler var. Yani hastalıkla uğraştığı için bu köprü nasıl geçecek Allah bilir. Çünkü bu kişi hasta. Gelirsek tabağımıza. Tabağımız çok şey anlatıyor. Bu kişiden beslenen nereden baksan 3 kişi var. Bir de eşi var. Belki 3, belki 4. Artık boynunu bükmüş.
Şu an beyni tamamen örümcek ağına dönmüş. Dediğim gibi öküzün trene baktığı gibi baka kalmış. Bu kişinin isim harflerinde Y var. Y harfi var. Bir yılan. Bu kişi eşiyle beraber kaybettiklerine üzülüyor. Yani burada iki tane hayat var. Bir başka kişi daha var. Ve bu kişi buradaki dişiye takılı kalmış. Ben seninle bir sürü hayallerim vardı. Şimdi gözünden yaşlar dökülüyor. Bu kişi bu kişiyi de kaybetmiş. Artık bir düzene girecek. Çünkü bu bununla beraber hayata devam. Büyük bir yılanınız var. Görüyor musunuz kafayı? Aileye burnunu sokmaya çalışan büyük bir yılan kafası. Ama bir şey yapamayacak. Aslında şuradaki dişi tam bir bereketli bir dişi. Elinde çantası çalışan, evini yöneten, her şeyi yöneten. Bu süzme salak zaten buna ihanet etmiş ama şu an hasta olduğu için şeyin üzerine şak diye oturmuş. Artık bu dişin ellerine kalmış. <laughs> Yani eril ve dişil kendinize göre alın neflerim. Çünkü herkes bekarlara bak diyor, bekarlara bakıyorum. Mesela hayır evlilere bak diyor, evlilere bakıyorum. Siz nasıl isterseniz rötarlı da olsa çekime devam etmeye çalışıyorum. Bu dişi bereketli olacak, çok şeyleri gelecek. Ama bu kişi de öküzün trene baktığı gibi kalmış olacak ve büyük bir yılan var. Yani sizin ailenizin iyi olmasını istemeyen bir yılan var. Ama sadece baka kalıyor. Beter ol. Neflerim. Firkat Ertan 5837. Instagram'da da yayınlıyorum. Video kısa olduğu için YouTube adresimden izleyebilirsiniz. Beğen tuşuna basabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun neflerim. İyi günler dilerim.